Aleyküm arkadaşlar. Edirne Elçili'den bir kez daha canlı yayındayız. Şu anda müsait olanları canlı yayınıma bekliyorum arkadaşlar. Bugün hava çok güzeldi. Günlük güneşli, gayet rahat ve dışarıda e, kuzinamı yaktım ve burada yemeğimi pişirdim. Biraz kendimize e, aldık ve kedilerimi tıka basa doyundular. Şu anda o elini temizliyor. Bakın. Piş, piş, piş. O da ağzını burnunu battırdı ve diğerleri yemeğe gidiyor. Elleri batan ellerini siliyor. Dışarı koydum onlara. Hem daha şey böyle e, soğusun. Bakın nasıl elini temizliyor. Ve bu arada müsait olanları canlı yayınıma bekliyorum. Bu yemek pişene kadar kaç sefer besledim onları ama hep burada ateşin başında durdular arkadaşlar. Ee, çok güzelcecik doyundular adam akıllı ama şu anda e, sobam kaçtı. Onun sıcaklığında çıktı, üzerinde oturuyorlar. Ve ben onun üzerine koca bir e, tavaya döktüm. E, şey yapamıyorlar, taslara koydum. Bir de tepsiye döktüm onun tavanın içinde. Hep birlikte yesinler sıkışmadan diye arkadaşlar. Bakın adam akıllı yemişler. Etli yemeğimdi bugün. Etli nohuttu yemeğim. Hem kendimize hem onlara. Bakın onlara da e, şimdi kavga edecekler. Kavga etmeyin bakayım, tamam. Şöyle adam akıllı akşam yemeklerini yediler. Akşam üzeri saat şu an ikindi geçti Edirne'de. Bugün hem bunları dedim iyi bir besleyeyim, hem ateşimi yakayım, orada pişireyim. Beçkede daha e, kuzinede daha lezzetli oluyor pişen yemekler. Hepsi ağzını burnunu temizliyor arkadaşlar. Bak karamel. Şimdi barıştık değil mi? Hı? Karamel de batırmış boğazının altını. Yiyemeyeceğim diye. Evet, akşam sabahlara kadar çok gürültülü, çok yağdı arkadaşlar. O kadar gürültülü yağdı ki ve Edirne'de e, çatıların çoğu uçtu ve Edirne'de maalesef bazen e, evlere zarar olmuş. Epey de bir zarar olmuş, öyle e, az da değil. Köylerde de e, şey olunca evler, kimisi böyle kuytuda kalıyor, kimisi şeyde kalıyor. Tabi burada da oldu ama burada pek fazla olmadı. Merkezde daha fazla oldu e, alçak evlerde. Ben de böyle buralara yol açtım. Yağmur yağdığı zaman böyle sular aksın diye. Şimdi daha gayet bir soğuk hava geldi. Şuralara kadar açtım kanalı böyle.
Bir de buradan evin önünden verdim kanalı bu tarafa. Bu şekil. Bakalım bakalım şimdi arkadaşlar. Daha devam edecektim ama çocuk okuldan geldi. Onu e, doyurdum. Kayınvalideyi doyurdum. Şimdi açamayacağım. Bu saatte tavuklar var. Onların yemlerini götüreceğim arkadaşlar. Ondan sonra yarın e, kaldığım yerden devam ederim. Baltayı da içeri koyayım. Biraz odun kestim böyle tutuşturmalık. Küreğimi alayım. Ve bakın o soğuğa karşı bak hiç soğuk kerevizleri bir şey yapmıyor. Ben böyle soğuk hava öldürüyordu kerevizleri sandım ama öldürmüyor. İki gün güneş, iki gün hani çok şiddetli yağdı. Ve çabucaktan ektiğim soğanlar hemen çıkıverdi arkadaşlar. Ama bu sefer de kurtaramayacağım onları şeyden, e, kargalardan. Ondan sonra şeyler, kumrucuklar iniyor. Aç onlar da. Kumruları doyuruyorum tavuklarla beraber de. Yem yetiştiremiyorum onlara da arkadaşlar. Bakın sarımsak şeyle soğanlar nasıl çıktı. Böyle sık sık ektim onları. Şöyle bir yaklaştırayım da bakın. Bunlar yemelik evin önünde. Hani böyle yazın salataya çıkarıp da yemeye. Az burada yemeklik çok az yetişir. Çünkü sık ektim onları arkadaşlar. Yemeklik soğanı biraz daha e, seyrek ekeceğim. Bakın o kediler daha yemeye devam ediyor. Hemen birkaç günde soğanlarım büyüdü, yeşil soğanlar. Nasıl dövüşüyorlar bir bakayım bakayım şunlar. Başka bize yabani kediler gele gele. Dur, bu fidemi de şöyle koyayım onu. Cumartesi pazar ekecektik ama oğluma ektireceğim onu. Ona ektiriyorum zaten. Fidan büyük oğlum da ekmişti. Küçük oğlum da. Bakalım ne yapıyor burada. Saklandılar oranın arkasına. Arka bahçeyi göstereyim size ve burada evler böyle yakın Edirne'de birbirine. Şu karşıki taraflar orman. Birisi gene başladı odun kesmeye ve bu alanı işliyordum. Bu alan maalesef şimdi böyle ot içinde. Ne kadar baksan şöyle benim evime de e, çok kürlük oldu. Buradan Edirne'de Elçilik köyünde olan Almanya'daki komşularımızın hepsine selamlarımı söylüyorum. Herkese elçiliği göstereyim. Elçiliği özleyenler, memleketini özleyenler arkadaşlar. Şimdi çıkalım böyle ileri doğru.
Bugün bayağı dışarıda hem yemek pişirdim hem odunlar hem burada kanalları açtım. Bir bakalım arka tarafa doğru. Yedin mi sarı yumak? Heh. Bunlar doyurdum ya. Eğer benim canlı yayınımı e, izleyen olursanız arkadaşlardan kanalıma destek olup abone olmanızı beklerim. Destek olmanızı beklerim. Bakın hepsi yedi. Şimdi tabaklarımızı alalım. Yıkayayım onları. Sonra bunların hepsini yıkayalım arkadaşlar. Heh, bitti mi kızım? Sen sonra geldin ama kalanı bitirdin. Gel onu da kendi de bitir. Sonra gene ilave ederim size. Şimdi bir soframızı kuracağız. Kız sen nereden geldin? İşte ne yapalım, gelen kedileri de kıyamıyorum arkadaşlar. Kovamıyorum onları hani ötede yesinler diye. Ne yapacaksın? Hayvan aç da geliyor. Tok olsa gelmez. Paspas vardı, içeri atayım onu. Yine yağmur yağacak gözüktü. Kimisi sobanın sıcağına sığındı. Kimisi şeyine sığındı. Ötede var bunların evleri ama ben bütün gün, bakın arkadaşlar ben bu e, mutfağımda durduğum gün bütün gün orada içeride dışarıda bunlar hep benim arkamda duruyor arkadaşlar. Böyle bir yere gitmiyorlar. Kendi evlerine sadece akşam oldu mu gidip yatıyorlar ama yarın sabah erkenden geliyorlar bana çama. Biliyorlar benim mutfakta bir şeyler hazırladığımı, onları oradan beslediğimi. Ha, bu da yedi adam akıllı. Anca ayaklarını temizlerler. Yemek batırdı ayaklarını, patilerini. Kız doymadın mı sen daha? Tamam neyse. Yedir bitirdiler ya. Bir de çok. Kendimize birer tabak koyuyorum ama onlara epey bir doğruyor. Bakalım tavuklar. Tavuklar kumrulardan korkuya hemen giriyorlar yerlerine arkadaşlar. Bunları üzerlerine koyuyorum kırmasın ne diye ama çiçeklerimi yine kırdılar. Bana da epey bir zarar yapıyorlar ha. Bugün sardunyalarımın videosunu yapacaktım. Çok güzel bir kürü yapacaktım onlara. Yapamadım. Ancak kedilere biraz fazla yemek koyayım dedim hem onlara. Kendimize böleriz, onlara böleriz diye bu vakit oldu arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğim. Bak o yedi gidiyor. Bu yedi çekildi. Bu yedi çekildi. Artık kediler gittikçe çoğalıyor ve hem gittikçe büyüyorlar hem daha çok yiyorlar arkadaşlar.
Gittikçe semirdiler. Zayıftılar bizim. Bana geldi ama bu kedilerim çok zayıftı, böyle cılız. Bakımsızdılar ama buraya geldiler maşallah. Eksik etmiyorum. Hep mutfağımda ne pişiriyorsam onlara da vermeye çalışıyorum. E, yazın bize e, Kurban Bayramı'nda şey et geldi, dolaba koydum onları. E, çıkarıyorum onu, kaynatıyorum, suyunu veriyorum onlara. Yemek yaptığımı yemekten bölüyorum bizlere, onlara. Ne yapalım, et e, pahalılıkta kimse et alamıyor artık onu. Yazın bize geldiği zaman e, dolabıma koyuyorum ve şimdi onlardan çıkarıp azar azar yemeklerime koyuyorum arkadaşlar. Ha bakın bu kedime de. Piş, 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 piş. Şu çok fena o giden. Şimdi dolandı buraları gitti. Bakayım çamdan. Kayınvalidemi böyle sürekli kontrol ediyorum onu ve bakın yattı yatağında. Oturuyor, yatıyor, kalkıyor. Evet. Yatıyor arkadaşlar. Hiç kıpırdamayan görmesin beni. Gördüğümü bazen beni başkası sanıyor. Evet, doğru tutayım. Ha, kara bulutlar geliyor arkadaşlar. Gökyüzünün güzelliği. Şöyle. Şimdi bu saatte sütler başlayacak gitmeye. Bizim burada sadece ana bir yer var. Sütler orada toplanıyor arkadaşlar. Hayvanı olan sütlerini oraya götürüyor. Ama köyümüzde çok hayvan yok. Gençler hep gitti. Nüfus azaldı. Kimse köylerde kalmak istemiyor arkadaşlar. Herkes alıp başını şehire gidiyor, çalışmaya gidiyor. Bu zor şartlarda biraz şey yapıyorlar. İşte buranın da kanalını açtım böyle. Burayı da yarıda bıraktım. Yarın devam edeceğim oradan ilerisine. Geldiği zaman buradan su kanala vereceğim onu. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Videolarımı beğendiğiniz için, yorumlarınız için Allah razı olsun sizden. Allah her zaman gönlünüzden geçiyorsa sağlık, sıhhat, e, dilekleriniz gerçek olsun. Bu da bendeydi arkadaşlar. Bak şimdi dağıldı bunlar tabii. Bakayım ötekisi nereye gidiyor? Arka bahçeye. Atladı gitti oralara. Bu da benim ambara giriyor. Burada sıcak oldu mu falan tutuyor onlar. Şimdi bir gün bu çalıları alacağım. Altından e, sarımsaklar çıkmaya başladı. Onları kazacağım arkadaşlar.
Benim kaynatam e, arka tarafta kahveyi çalıştırırken e, geldiğim yıllarda şu camdan bana bakıyordu ve bu camdan içeri pişiriyordum, yemek veriyordum ona, eve gelemiyordu. Çok seviyordu benim e, yemeklerimi. Karadeniz yemeği de yapıp veriyordum ona. Oradan hemen çama geldiği zaman arkadaşı da bu sefer yemeğe biraz çok koyuyordum. Ama e, bu evlerde çok oturdum. Çok yılım geçti bu evlerde. Buralarda hep böyle bir tane bir ev var. E, gelinler bir göz eve geliyor arkadaşlar. Ben de bir göz eve geldim. Sonra epey bir şey sonra burasını yaptık kendimize. Çok yıl geçti ama halen de yapmaya uğraşıyoruz. Yaz geldi mi de burada benim tekrar yer ateşim var. Bu çok güzel burası arkadaşlar. Burayı yaz geldi mi böyle bir temizliyorum. Bakın. Burada da benim ocağım var böyle. Şuradan boru yaptım. Burada yapıyorum böyle yaz yemeklerini. Sabah burası serin, çok güzel oluyor. Güneş gelene kadar burada yemeklerimi bitiriyorum. Ee, öğleden sonra olan yemeğimi de öğleden sonra koyuyorum akşam üzeri. Ama genellikle e, ağır yemeklerim oldu. Böyle e, daha fasulye olsun, lahana yemeği olsun, ne diyeyim e, nohut yemeği olsun. Onları böyle e, bu kara ateşimde pişiriyorum arkadaşlar. Köyün havası çok güzel. Evet, köyler çok temiz, çok rahat ama e, merkez gibi değil. Bir şeye sıkıştığın zaman gidip alamıyorsun işte. Acil bir durumun oldu mu onu yapamıyorsun. Merkeze kalksan gitmeye işte araba yok. Yani bu köyde e, şartlar çok zor. Bakın akşam saat ikilere o kadar yetirdim. Aha o yedi kaçıyor. Hadi git güle güle. Evet, burada bakın nasıl bekliyorlar arkadaşlar. Hayır. Bakalım ilk yabancı var galiba. Ne yapıyorsun sen? Hayır. Dövmüyorsun. Niye dövüyorsun ötekini? Bu benim pofuduk istemiyor onu. Ne kız? Bakın bu sarı kediyi istemiyor ama bu sarı kedi de arkadaşlar bu da çok fena. Besliyorum onu ama bak. Yüzü de çok güzel, tatlıcık. Gel. Ne yapıyorsun sen? Yumak. Yedin, karnını doyurdun. Gelin gideyim istemiyorsun sen. Bak elledi mi kızıyor. Tamam sen otur burada, iyi yer buldu kendine. Bakın arkadaşlar nereye çıkmış. Kütükleri koymuştum oraya. Onlar bana yazın lazım. Dur bakalım. Şimdi nereye sataştılar?
Maşallah üç tane sarı kedi arkadaşlar. Hepsi gelme. Bu benim uslu. Bu kuralcım benim çok uslu. Bu karnı doydu mu hiç bunun yaramazlığı yok arkadaşlar. Bakın o kadar tatlı. Sizinle videolarını paylaşıyorum zaten. Bunu izlerken buna like atmanızı ve abone olmanızı unutmayın bu yakışıklı kedime. Bu benim değil. Pis, pis, pis. Nereye gidiyor şimdi? Öteki evlere gidecek. Evet. Karameldeki keyfe bakın arkadaşlar. Oturdu buraya sıcak sıcak. Peçke de hafif sıcak. Üzerine niye oturdun öyle annem? Eh, bak doydu, hiç ellemiyor beni. Azıcık onun karnı aç oldu mu var yemek çırmık atıyor sana. Hemen tırmalıyor seni. Karamel uygun bastırdı değil mi? Oyuncak da doyurdu karnını. O da başladı uyumaya. Bakın işte en mutlu an bu. Kediler de, ben kedileri doyurmaktan çok şey diyorum. Seviyorum bakın. Dilleri yok söylemeye. Sadece anlatıyorlar. Acıktıları zaman. Bu da öyle. Bak o gitti gene oraya. Geride kaldığını yiyeyim diye. Bu halen temizleniyor. Bu kedimiz biraz süslü bu. Sarışın pofuldak. Kız iyice batırdı ayaklarını bakın. Sen ayaklarını niye soktun o kadar yemeğin içine? Çünkü ayağını bastı oraya şeyler, el, patilerini, diğerleri yemesin, hepsini ben yiyeyim diye. Öyle yaparsan böyle her tarafın batar. Bak nasıl temizleniyor bak. Bak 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 bak. Oh bir de yüzünü yıkadı. Şimdi gider basa uyurlar. Bakın Karamel daldı uykuya. Adam akıllı karnı doydu. Uykuya daldı. Gördünüz mü? Aha bakışa bak. Açamıyor gözlerini kız. Açamıyor mu gözlerini? Bu bana geldi küçücüktü, yaralıydı böyle. Bu bana bebek geldi böyle çok küçük. Ayacığı yaralı, yedi böyle başka kediler kopartmıştı onun ayacığını. Ben onu düzelttim, sardım, baktım ona. Pansuman yaptık. Bağladık onu böyle, sardık. O da bize geldi. Bak o da yola doğru bakıyor. Bu zaten çok sakin bu. Uh, uh bak kamerayı yalıyor. Sen yalı bakayım kamerayı, bu kamerayı bu yalamaz. Bakın şu da komşumun kedisi bu da. Bak burada Erdal var, komşumun oğlu, yengemin oğlu Erdal. Çok bakıyor o da o kedisine. Bu da onun. Hem bana geliyor hem ona gidiyor. Benim kediler oraya gittiği zaman o benimkilere de ekmek veriyor. Ayırmıyor onlar. Bakın bu da çok tatlı. İki taneydi onlar. Bir tanesi yok.
Sabahleyin e, hemen ışığı yaktım mı mutfağımın ışığını şurada gördükleri anda hemen gelip bekliyorlar orada bize ne verecek diye. Ne doyuracak bize. Bugün yine mama aldırdım onlara. Mamayı her daim mamayı vermiyorum onlara. Azar azar veriyorum arkadaşlar. Daha çok böyle yemekleri pişirdim mi çorba türü. İşte makarna pişirdim, makarna veriyorum. Ne yapayım? Evet. Bak. Şimdi şuradan gideyim kaynanamı gözleyeyim. Bakayım o ne yapıyor orada. Hava böyle yağışlı gene karardı. Çoraplar vardı, alayım atayım onları içeri. Şimdi ben ezana kadar dışarılarda da işim bitmiyor. iki üç tane tavuğum var. Onları kapayacağım şimdi ama bir tane iki tane de e, yumurtluyorlar. Allah kabul eylesin. Kendi yumurtalarımı da e, alıyorum. Yetiyor bize çorbanın içine, çocuğa pişirmeye, kaynanaya pişirmeye. Şimdi bir bakayım bakayım. Kaynana yat, yatıyordu, ne yapıyor? Görmesin beni. Gizli bakıyorum. Yattı, sıcacık uyuyor. Hiç onun sobasını kaçırmıyoruz. Onun evleri kerpiç ya, kerpiç evleri onun daha sıcak bizim evlerde. Ben orada oturuyorum. Bakın arkadaşlar, o burada oturuyor ama bu ev çok sıcak. Ee, ne de olmasa kerpiç ev. Fırın, fırın gibi oluyor. Benimkisi hemen soba kaçtı mı buz gibi oluyor bu beton evler. Hiç ısınmıyor. Ama benim bu köyde hayatım çok zor. O, ona bakma uğraşıyorum. Ee, küçük oğlana bakma. Ve bütün e, bu bahçe işi olsun, ev işi, yemek işi, işte evde her şey benim üstümde arkadaşlar. Benim üstümde olduğu için hiç kimse şey yapmıyor. Yani yardımcım yok ama cumartesi pazar oğlum evde kaldığı zaman o bana yardım ediyor. Ve okuldan geldikten sonra da e, gider gene tavukları kapar. Yani toplar. Tamam, onları alalım, yıkayalım şimdi. Çıkın bakalım. Hadi. Tamam, hadi. Bitirdiniz. Onları şimdi yıkayalım. Sonra size mama veririm artık. Bir daha gider yatarsınız. Bunları yıkayayım, aşağı tarafa koyayım arkadaşlar. Şu anda beni izleyen herkese selam, sevgiler. Tekrar Allah razı olsun diyeyim. Videom elinize gelir, e, geçer de bakarsanız kanalıma destek olmanızı beklerim. Kanalımı büyütmek için ve belirli bir sayıya gelmek için ve o zaman oradan aldığım e, gelir de Evet, devam edelim şimdi. Tabakları yıkadık. Bunlar buradasın. Bunlara sonra gene kedileri doyururum, biraz havalansınlar. Arka bahçede geziyor tavuklar. Daha yerine girmedi. O arkada gezdikleri için. Gidiyor mu? Gel. Piş, piş, piş. Gidiyor musun sen de oraya? Tamam. Hadi gidin şimdi evinize atlayın. Dur bakalım çıkacak. Orada onların yatakları var, yorganları var. Çok güzel. Sıcacık bir yayılıyorlar üstüne. Yaz geldi mi o koca yorganı atacağım. O kedilerin koca yorganını. Yazın başka koyacağım oraya. Şimdi kullansınlar onu. Yatsınlar. Oradaki gelmedi daha. Şöyle gökyüzüne doğru bakalım. Şimdi gireyim içerideki kuzinama bakalım arkadaşlar. Ona bir odun atalım. Şöyle odunlarımızı da aldık, yardık, kalın. Şöyle yapayım. Kolumun altına koyayım. Bir elimde de kamera. Burada da çiçeklerim var. Onları göstereyim size arkadaşlar. Bakın burada da çiçeklerim var. Şöyle. Şu çiçeklerim açtı, açacak açkoları. Merak ediyorum ne renk açacaklar. Komşudan almıştım onları. Daha açmadı, tomurcuktalar. Ama rengini bilmiyorum arkadaşlar. Onun için bekliyorum nasıl açacak. Ve içeri gireyim şimdi, odunumu koyayım arkadaşlar. Gene dışarı çıkacağım. Biraz daha dışarıda çekim yaparım. Şöyle koyayım onları. Tamamen kedilerim dağılsın. İçeri girdim. Oh, sıcacık içerisi. Burada da kuzinem var devamlı. Bunu da yakıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ha. Yanıyor daha içi. Üzerine de şimdi çayımı koyayım. Çaydanımı alıp da üzerine de çayımı koyayım arkadaşlar. Sonra çayımızı içeriz. Biz e, yemek yedikten sonra arkasından birer bardak çay içiyoruz arkadaşlar.
İyi geliyor böyle sıcak sıcak. Şimdi çay, şeker aldı başını gidiyor arkadaşlar. Artık çayları bile e, kısıtladık. Demi çok fazla koymuyorum arkadaşlar. Burada da benim oğlumun okulda yaptığı resimleriyle süsledi dolabı. Boyamaları çok güzel. Onu da çok güzel boyadı. Elimdeyken göstereyim size yaptıklarını. İlkokulda yaptıkları. Bunlar hatıra. Bunu ortaokulda yaptı. Bunu da or- ortaokula yaptı. Bunu da ortaokulda boyadı. İngilizce olarak. O çok becerikli o şeylerini, resimlerini çok güzel yapıyor. O resimde yeteneği var. E, şeyde o Lego yapımlarında küçük minik Legoları da o kadar güzel yapıyor, el becerisini. Onlardan kazandı arkadaşlar. Evet, karamel oraya yattı artık. Karamel kalkmaz oradan. He karamel? Ne zaman kalkacaksın oradan? Şurada ayakkabı içi almış değişik. Bunun ayakkabılarının içine koyayım sıcacık. Psst, hemen girmeyin içeri bakalım. Arkamdan bak. Hemen kapıyı açtım da. Yetmedi mi yedikleriniz? Bakın arkadaşlar her saat böyle. Kapıyı aç. Dışarı çıktım. Bu şekil. Öteki de geliyor. Tamam, e besledim sizi. Yetmedi mi yedikleriniz? Tamam, yemek verdik. Sonra yine vereceğiz. Dur bakayım. Durun kızlar. Ha, buradan varmış açma yeri. Ben de tersten açıyorum. Şimdi böyle ayakkabı aldı, şey aldı, içlik. Ayakkabıların içine. Çık tamam. Çıkın oradan. Çık kızım. Hadi. Bunları değiştirelim. Sıcak olsun ayakları. Malum üşüyor. Bu da bizim köye gelen marketçi. Genellikle ben çıkıp da bir şey almıyorum oradan arkadaşlar. Biraz daha şey e, karamel. Bitti mi karamel? Ne? Artık doydu mu senin karnın? Sen artık yaramazlık yapmazsın değil mi? Nereye gidiyorsun gene? Buraya mı? Ha, gel. Soğudu oraya gel tamam. Dur şimdi dur.
Çok tüylendi arkadaşlar. Ne? Şimdi arkadaşlar burada hayırlı akşamlar diyeyim hepinize. Sevgi ve selamlar, hayırlı akşamlar dileyim. Ve şimdi gidip e, tavuklarımı kapatayım. Ve bir dahaki canlı yayında, yayınımda görüşmek üzere hepinize. Şimdiden videomu izlediğiniz için, abone olduğunuz için, like attığınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.